Abicim e, bizi tekrar Ankara'dan sipariş vermiştin değil mi abi?
Evet abi, Ankara'dan gelmiştik.
Evet, duygularını alayım.
Abi e, deneme paketinizden almıştık. E, iki bin liralık. Gerçekten e, tüm kokular harika. Hediye gönderdikleriniz de muhteşem. Ama tabii fresh koku ayrı bir e, ilgimi çekti.
Evet.
Gerçekten çok güzel. E, iş yeri ortamı olsun, evde olsun bayağı bir soran oldu. E, açıkçası pek şey yapmadım. İsminizi vermedim. O koku tek bende olsun diye.
<laughs> E,
<laughs> El, elbiselerde falan da gerçekten çıkmıyor. Güzel e, ve belli bir şey e, dakika sonra daha güzel bir hale geliyor. Zaman geçtikçe daha güzel hale geliyor.
a, a- abimiz ne diyordu?
Evet, İdris abi de
Ben işte bir,
He?
beraberiz. Aynı iş yerinde çalışıyoruz.
bir gün de Tugay kardeşim bir gün arabama bindi.
He.
Ya baktım akşam, ya baktım bir parfüm kokusu geliyor.
Arabana bindi, evet. He.
Ya üzerinde fresh parfümüm varmış, M B parfümün.
<laughs> Evet.
Ondan sonra baktım abi biz de yollara çıktık. Muhammed abimizi bulduk.
Allah razı olsun, ziyarete gelmişler.
Muhammed abi, Allah işinizi gücünüzü rast getirsin.
Sağ ol abi.
Ee, İdris abi ben birçok parfüm kullandım.
Çok güzel.
Hiçbirini sormadı ama
He.
Ya
senin
<laughs>
ben
parfüm bir ilgisini çekti abi.
Eyvallah abi.
ben bayıl, bayıldım Muhammed abi yani.
Ee,
Gerçekten çok değişik bir kokusu var.
Allah razı olsun abi. Çok teşekkür ederim. Hep beraber gelmişler.
Hele oğlum.
Çok teşekkür ediyorum.
Allah razı olsun. Sağ olun.
Ayağınıza sağlık.
Teşekkürler.
Allah razı olsun.